Vakıa Suresinin 78. ayeti kerimesi. Korunmuş bir kitaptır. Kuran-ı Kerim korunmuş bir kitaptır. Çünkü Kur'an meleklerin saf ve temiz elleriyle yazılmıştır. Levh-i mahfuzda mahfuzdur. Allah-u Teala alemlere rahmet olarak gönderdiği kitabının hükümlülüğünü ve korunmasını ise bizzat üzerine almıştır. Ayeti kerimesinde ise Kur'an'ı biz indirdik, onun bekçisi de biziz. Kur'an'ın bir ayetinde ne tahrifat ne de bir tahribat yapılabilir buyurmaktadır. Kur'an sade bir vahidir. Şayet Kuran-ı Kerim bizzat Allahu Teala tarafından korunmamış olsaydı, Tevrat, Zebur ve İncil gibi ilahi kitapların bugün günümüzde aslı kalmadığı gibi içlerine insanlar kendi kelamlarını katarak karıştırmışlardır. Şayet Kur'an-ı Kerim'de de beşer kelamı karışmış olsaydı, kıyamete kadar hükmünü sürdürecek olan İslam dini ortadan kaldırırlardı. Evet. Kıyamete kadar sürdürülecek olan İslam dinini insanlar ortadan kaldırırlardı. Allah indinde din İslam olduğu için bütün dinlerde İslam fıtratı üzerinde olduğundan Tevrat, Zebur ve İncil'in asılları Kur'an-ı Kerim'de toplanmıştır. Allahu Teala kıyamete kadar bir daha peygamber göndermeyeceğine göre Kur'an-ı Kerim'in hükümlülüğünü Allahu Teala üstlenmiş olduğundan Kur'an-ı Kerim'i kıyamete kadar insanların önüne yol gösterici ve bir ışık, bir delil olarak bırakmıştır.